Arkadaşlar merhaba, Erzincan hava durumu ile ilgili önemli bilgiler sunacağım sizlere. Ay sonuna kadar da yağış tablosunu inceleyeceğiz. Dikkatli bir şekilde dinlemenizde fayda var çünkü Erzincan'ı sel bekliyor arkadaşlar. Buraları atlamanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum çünkü sizleri de ilgilendirip önlem alabileceğiniz konular olacak arkadaşlar. Öncelikle videoma geçmeden önce ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videomu da beğenerek güncel hava olaylarından haberdar olmak için videoların devamını gelmesini sağlayacaksınız. Pazartesi günüyle başlayalım. Erzincan'da hava sıcaklığı yirmi bir derece olarak gösteriyor. Yağış yer yer olacak arkadaşlar. Sağanak yağmur beklenmiyor o gün. Rüzgar hızına bakacak olursak dört kilometre saat olarak gösteriyor. Bakın ilerleyen günlerde ayın on yedisinde arkadaşlar sel riski var. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. O güne de geleceğim. İlerleyen günlerde de risklerimiz mevcut. Onları sizlere anlatacağım. Salı gününe bakacak olursak Erzincan'da hava sıcaklığı yirmi derece olarak gösteriyor. Yağış hiç gözükmüyor arkadaşlar. Sıcaklık derecesi ayın on altısında yirmi iki derece olarak gösteriyor arkadaşlar. Yağış durumumuza bakacak olursak yer yer sağanaklar gösteriyor arkadaşlar. on yedisinde şöyle bir gelelim. on yedisi riskli demiştik. on dört derece hava sıcaklığı olarak gözüküyor. Yağış tablosuna bakacak olursak da on yedisinde gök gürültülü sağanak yağmur mevcut. Sel riski olacak arkadaşlar. Dolu riski olacak. Zemin katta yaşayanlar dikkat arkadaşlar. Çünkü sel riskiyle bizleri karşılıyor Erzincan. Bugüne bir planınız varsa çıkmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. on sekiz ile şöyle bir devam edelim. Sıcaklık derecesi dört dereceye kadar düşüyor. Neredeyse kış mevsimini yaşıyoruz. Yağış tablosuna şöyle bakacak olursak gök gürültülü sağanak yağmur olacak fakat ülkenin hepsini kapsamayacak. Yer yer olacak. Ayın on dokuzuna gelecek olursak sıcaklık derecesi üç derecelere kadar düşüyor. Bakın sabah dokuzda bir dereceye kadar düşüyor. Eksileri göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere eksi bir dereceyi görüyoruz ayın on dokuzunda sabah altı sularında. Yağış durumuna şöyle bir bakacak olursak da yer yer yağmurlar yağacak arkadaşlar. Gök gürültü olmayacak. Yine de dikkatli olunmasında fayda var. Hava durumu değişkenlik gösterebilir. yirmisine şöyle bir bakacak olursak sıcaklık derecesi eksi üçlere kadar düşecek arkadaşlar. Dikkatli olunmasında fayda var. Erzincan soğuyor artık. Yağış tablosuna bakacak olursak da akşam altı sularında gök gürültülü sağanak yağmurla bizi karşılayacak arkadaşlar. Sıcaklık derecesi pazartesi gününden itibaren tekrar bir bakalım. Ayın yirmi birine bakalım arkadaşlar. Bugün de eksileri görecek. Eksi üçlere kadar düşecek hava sıcaklığı. Dikkatli olunmasında fayda var. Yağış durumuna bakacak olursak da yer yer yağacak. Ülkenin tamamını kapsamayacak ama yer yerde sağanak yağmurla bizi karşılayacak arkadaşlar. yirmi ikisine bakacak olursak sıcaklık derecesi artık Erzincan'da sıcaklık derecesi eksilere kadar düştü. Kış mevsimini yaşayacağız arkadaşlar. Yağış tablosuna gelecek olursak da bugün yağmur beklenmiyor arkadaşlar. Ayın yirmi üçü ile devam edelim. Sıcaklık derecesi eksilere kadar düştü demiştik.
Bugün ise öğle saatlerinde altı dereceye kadar çıkacak arkadaşlar sıcaklık. Yağış tablosuna bakacak olursak da bugün de yağmur gözükmüyor arkadaşlar. Evet, sıcaklık derecesi yirmi dört. Perşembe ile devam edelim. Sabah saatlerinde sekiz derece sıcaklık olacak arkadaşlar. Gece saatlerinde de eksi birlere kadar düşecek. Akşam saatlerinde ise beş derece hava sıcaklığı olacak. Yağış tablomuzu şöyle bir inceleyecek olursak yağış yirmi dördünde gözükmüyor arkadaşlar. Ayın yirmi beşi ile devam edelim sıcaklık derecesiyle. Öğle saatlerinde on derece hava sıcaklığı olacak. Akşam saatlerinde birlere kadar düşecek arkadaşlar. Yağış tablomuza şöyle bir göz atacak olursak da bugün de yağış gözükmüyor arkadaşlar. Sıcaklık derecesiyle devam edelim cumartesi günü için. Evet, sabah saatlerinde sıcaklık derecesi on ikiye kadar çıkıyor arkadaşlar. Akşam saatlerinde sekiz dereceye kadar düşüyor. Yağış tablosuna bakacak olursak da Erzincan'da bugün de yağış gözükmüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on yedisi bizim için tehlikeli demiştik. Sel riski var demiştik. Rüzgar hızı da çok şiddetli bir şekilde gelecek arkadaşlar. Dikkatli olunmasında fayda var. Güncel veriler bu şekildeydi. Güncel hava olaylarından haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.